Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, kollektifin geneline fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız. Bak şimdi burada görüyor musun? Bak burada bir şeyler var. Şurada bir altı rakamı çıkmış. Şurada sanki böyle bir yuvarlak içine alınmış bir G harfi. Burada yine ufak tefek, demek bir yerlerden gelecek olan <coughs> beklediğim paralar varsa bunlar geliyor gibi görünüyor. Hemen böyle önümüzdeki günlerde yaklaşık bir hafta içerisinde olabilir. Şimdi bir yola gitme kararı alacaksın. Bak ne zamandır gitmek istediğin yollar vardır, gitmek istediğin yolculuklar vardır. Buralara gitmekle alakalı önümüzdeki günlerde sanki biraz böyle yolların açılıyor gibi görünüyor. Bak görüyorsun, tertemiz açık yol. Hatta hiçbir yerde kesintisi bile yok. Hadi bakalım. Evet. Şöyle bir gösterelim bak. Görüyorsun değil mi? Sıkıntılarımız giderek sıkıntılarımız artıyor. Aman artıyor <laughs> diyorum. Sıkıntılarımız azalıyor. Evet, giderek sıkıntılarımız azalıyor. Giderek daha güzel süreçlere girmeye başlıyoruz. Ne demiştik? Üçüncü ayda artık daha bir böyle bir nefes aldığımız bir zaman olacak demiştik. Herhalde daha artık böyle rahat bir nefes alıyoruz. Bir de var ya Ramazan'ın bolluğu, bereketi falan da var ya böyle. Ramazan'ın iyiliği, iyi, yani böyle maneviyatı, iyiliği, güzelliği de üzerimize vuruyor. Bundan dolayı da daha böyle sıkıntılarımızdan da arındığımız güzel vakitlerin içerisindeyiz. Sayılı gün ama çabuk geçiyor değil mi? Hemen burada tertemiz aydınlık görüyorsun değil mi? Daha güzel bir sürecin içerisindesin. Böyle daha huzurlu, daha sakin olacaksın. Bak dedikodular falan da azalmış. İnşallah bunda çıkmaz. Dedikodular falan da azalmış. Bayağı güzel yani, bak tertemiz, zaten istediğin gibi bir yola gireceksin. Hani bak şimdi diyor ki burada, eğer sen iş konularında istediğin bir yola giremedinse hemen böyle önümüzdeki günlerden itibaren gerçekten tam da böyle istediğin gibi güzel bir yola kendini yola revan olacaksın. Kendini o istediğin gibi güzel bir yola sokacaksın. Şurada bir fırça çıkmış bak. Sanki böyle şöyle hani çok zorlarda olan kirleri çıkartmak için böyle şöyle ufak fırçalar olur ya, onun gibi. Diyor ki sen böyle diyor kendi hayatınla ilgili, belki geçmişinle ilgili, kendi hayatınla ilgili hani böyle sürekli aklını kurcalayan, sürekli seni böyle endişelendiren, işte belki de halletmen gereken, belki de çocuklukla alakalı olabilir ya da böyle gençlikle alakalı olabilir. Halletmen gereken, bitirmen gereken, kafandan atman gereken her ne varsa bunlarla ilgili diyor böyle bir temizlik, bir arınma, diyor ki böyle bir arınma çalışması falan yapacaksın ama her zaman dediğimiz gibi bilmediğimiz şeyleri yapmıyoruz.
Hemen sıkıntımız var ama bir, bir, bizim sıkıntılarımız biraz inişli çıkışlı. Nedense böyle yani böyle bir dalgalanmalar var. Böyle bir e, sakinliyoruz, rahatlıyoruz, bir böyle sıkıntının içerisine düşürüyor, düşüyoruz. Burada da öyle diyor ama üçüncü aydan sonra inşallah bu ay ve bundan sonrasında çok rahatlayacaksın diyor. Şimdi gelelim esas meselemiz. Esas burası bizim için önemli. Bak demin bu dışında G harfi var ya, bak burada gene bir G harfi çıkmış. Şurada bak saçları bak görüyor musun? Basenleri falan, yalnız kuyruğu muyruğu var. Abi kadın var, iri yapılı böyle biraz. Arkasında başka biri daha var. Birisine küsmüş demek, arkasını dönmüş. Şimdi diyor ki bak diyor, sen diyor bugünlerde çok açık sözlü olabilirsin. Yani böyle e, çok açık sözlü olabilirsin. Yani ne olur hani böyle acık bir tık patavatsız da olabilirsin. Burada ağzından çıkanlara biraz dikkat et. Ne yapacağız? Kara, Ramazan aylarında oruç tutuyoruz ama hem sadece midemizi mi yani boş bırakacağız değil mi? Nefsimize de hakim olacağız. İnsanları kalp kırmayacağız. Kalp kıranlardan da inşallah uzak duracağız. Şimdi burada diyor ki bir tık açık sözlü olabilirsin. Burada patavatsızlıkla açık sözlülüğü sakın karıştırma. Öyle tipler vardır bilirsin. Böyle her şeyi söyler. Aa ben açık sözlüyüm değilsin. Sen patavatsızsın. Sen insanların kalbini kıran birisin. Bunu açık sözlülük olarak insanlara yutturamazsın. Evet, şimdi sizinle uğraşan insanlardan kendinizi korumanız gereken bir zamanda olduğunuzu unutmayın diyor. Ne oluyor? Buradaki bu kuyruklu var ya. Bak çubuk burada parmakla. Bak buradaki bu kuyruklu var ya, görüyor musun? Şimdi burada bir G harfi çıkmış. G harfli birisiyle alakalı olabilir. Şimdi bak kuyruklu olan kadın iri yapılı birazcık, bak basenleri falan geniş. Bak ayağına dikkat et. Burada birisi var sanki böyle bir şey taşıyor ve resmen ona çelme takıyor. Ne yapıyor? Yani böyle bak diyor ki burada diyor seni diyor hani ayağına çelme takan, ayağından tutup seni aşağı çekmeye çalışan, belki çalıştığın, çalışıyorsan çalıştığın yerdeki insanlar böyle arkandan iş çeviriyorlar, sana tuzak kuruyorlar. Bunlara dikkatli ol, tamam mı? Ama şimdi ne diyor burada? Hiç ummadığın, şimdi belki de bu böyle ne olabilir? Diğer insanlardan bir tık üstte olabilir, şef olabilir, müdür olabilir. Hiç ummadığın insanların böyle bir de seninle uğraştıklarını öğreneceksin. <clears throat> Bunu fark edeceksin. Yani böyle bak neden biliyor musun? Çünkü birazcık sivrilmeye başlamışsın. E, etrafındaki insanlar senin onlardan daha fazla e, yukarı doğru çıkmanı istemezler, tamam mı? Bunu hiç unutma. E, şimdi biraz sivrilmeye başladın ya. Burada seni ne yapacaklar? Bir böyle geri çekmeye çalışacaklar. Çünkü sen dikkatleri üzerine çekiyorsun. Patronların da seninle alakalı böyle güzel bir iki cümle bir şey söyledilerse orada o kıskançlıktan kudurmuştur işte böyle.
Yan kötü ve karanlık insanlara diyor ki açık olabilirsin, kendini koru. Şimdi bak cesaretinle, güzelliğinle bir, bir kere böyle özgüvenlisin. Gerçekten çok özgüvenlisin ve kendini özgüveninle daha da yükselteceksin. Şimdi daha da ön plana çıkacaksın. Daha zaten duruşun, asaletin yeter, tamam mı? Kendini göstermeye başlayacağın bir sürecin içerisindesin ama ne oluyor? Tabii bir taraftan kıskanılıyorsun. Ama şimdi bak esasen sen bir şeyi abartmıyorsun. Senin normal duruşun bu, tamam mı? Normal duruşun, hani böyle onlar gibi ikiyüzlü değilsin. Onlar gibi haksızlıklara imza atmazsın. Hak neyse o senin için bu geçerli. Ama senin işte normal halin zaten bu. Normalin bu yani. Evet, çok güzel yaratıcı fikirlerle kendini ortaya atacaksın. E harfli birisi sanki böyle elinde kocaman bir balonla geliyor. Şimdi burada diyor ki eğer hayatında biri varsa, bekarsan evlenme teklifi alabilirsin önümüzdeki günlerde. Evet, evlenme teklifi alabilirsin. Şimdi evlilik teklifi, evlilikle ilgili belki de adımlar atmaya başlayacaksınız. Zannediyorum ki bak görüyor musun? Dördüncü aydan itibaren bak. Bu da kim olacak biliyor musun? Bir dönem hayatından çıkmış, bak ayaklarınız bir ama hiç ayrılmamışsınız. Bir dönem hayatından çıkmış ama şimdi hayatına geri girmeye çalışan birisi. Herhalde bu, bu sana evlenme teklif edecek. Yani dargın olduğun kişiyle hem barışacaksın hem de onunla belki de evlilik yoluna gireceksin diyor. Ee, evet çok çalışacağın, çok yorulacağın ama bak çok emeklerinin karşılığını alacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Aslında yaşam enerjin yüksek. Şimdi böyle belki hafta başında belki biraz daha böyle işte dün hafta başı diyebilirim. Belki biraz daha böyle kendini yorgun falan, hani pazartesi sendromu var ya. Belki kendini böyle biraz yorgun, bitkin falan hissediyor olabilirsin ama merak etme, hafta haftanın yani bugünden itibaren enerjin giderek yükselmeye başlar. Yani yaşam enerjin yükseliyor. Ya bir taraftan da kimsenin senin enerjini söndürmesine de izin verme. Evet, daha cesur adımlarla ilerleyeceksin. Bir kere kendine güvenin inanılmaz güzel ve kendine güvenin daha da böyle bir yerine geliyor. Evet. Kafanda bazı soru işaret görüyorsun değil mi? Bak soru işaretini. Bak. Şu üstünde kuş vardı, onu unutma. Buradası, burada biri var. Bak kafasının üzerinde büyükçe bir anahtar. Anahtarın ucunda sanki böyle bir bayrak dalgalanıyor. Diyor ki şimdi burada. Bayraklı yerlerle ilgili, devlet kapılarıyla ilgili beklediğin haberler var ve ne zamandır beklediğin, işte bir türlü sonuçlanmayan her ne varsa bunların hepsinin olduğunu göreceksin. Hatta belki bir miras meselesi var. Bu artık böyle mahkeme durum koridorlarına falan düştü. Burada diyor ki çünkü bak bayrak sallanıyor orada. Demek ki devlet kapısıyla alakalı da bir işin varsa böyle miras, nafaka, prim, işte ne bileyim tazminat falan filan alacak. Bunlarla ilgili hemen önümüzdeki günlerde haberler geliyor. Bu önce kafa karışıklıklarım var, sonra ama güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Bunun dışında Çok çalışacağın ama böyle diyor ki bir taraftan da yeteneklerinin farkına varacaksın diyor. Kendini çok daha güçlü hissedeceksin. Daha cesur olacaksın, daha girişken olacaksın. Bütün etrafındaki seni kıskananlara inat, daha cesur, daha güzel adımlarla ilerliyorsun. Ama karşındakileri de iyi gözlemle, bunu unutma. Tartışmalardan uzak dur. İlişkilerde çok şanslı olacağın bir dönemin içerisine giriyorsun. Daha güzel iletişimler kuracaksın. Daha güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Şurada da bir Şurada bir üç rakamı var, görüyor musun? Üçüncü, yani bu ayla birlikte, bu ayla birlikte bazı gelişmeler olmaya başlıyor. Bak burada bir klozet çıkmış. Hatta kapağı açılmış. Klozetin üzerinde sanki böyle bir asa, asaya dolanmış bir yılan, yılanın üzerinde büyükçe bir kuş. Yani burada sağlık problemlerin varsa inşallah şifalanabilirsin diyor. Klozet ne? İşte sıkıntıları atmak falan filan diye yorumlanır. Demek sıkıntılarından da kurtulacaksın. Sadece şurada bir hareketlilik var. Onun dışında zaten temiz, aydınlık, sıkıntılarımız gitmiş. Minik bir yılanımız böyle kafasını dike dike gidiyor yani. Hayatından demek ki çıkıyor. Haydi bakalım. <clears throat> Tabağımızı da dökelim. Hadi bakalım. Evet. Şimdi şuradaki köpek balığını gördün mü bak. Gördün mü? Yüzgeci yukarıda köpek balığı. Önünde açılmış olan kapılar, gidecek olduğun yollar var. Yani bu aralar bayağı bir yollara falan gidebilirsin. Bak burada bir sanki bir mezar ziyareti gibi bir şey çıkmış. Ara ara demek ki sen böyle mezar ziyareti yapıyorsun. Yani böyle belki aile büyüklerini falan ziyaret ediyorsun gibi görünüyor. Şimdi burada bir kadın, arkasında başka biri, şurada başka biri. Bunlar üç kişi. Bir kalabalık ortama doğru gidiyorlar gibi görünüyor. Şurada tertemiz aydınlıklar çıkmış. Minik sinsi yılanlarım var ama merak etme, zarar veremiyorlar. Şurada bir kalp çıkmış. Şimdi burada diyor ki aşk konularıyla ilgili de önümüzdeki günlerde güzel gelişmeler olmaya başlıyor diyor. Şimdi bak şurada kocaman bir <laughs> ayak çıkmış. Bazı konularda adımlar atmaya başlayacaksın. Bazı konulara daha çok böyle ne denir, daha fazla yoğunlaşacaksın gibi görünüyor. Ufak tefek dedikodular ama çok önemli değil. Sakın böyle hani e, en son söyleyeceğimizi en başta söylemiyoruz. Sakin kalıyoruz, sakin ilerliyoruz değil mi? Yoksa önümüzde güzel kapılar açılıyor, hayallerimiz gerçek oluyor. Maddi anlamda çok güzel rahatlamalar yaşayacaksın. Burada yakalamışsın zaten düşmanlarını, onların kim olduğunu çok iyi biliyorsun. Tutmuşsun zaten elinle. Hiç merak etme, sana zarar verebilecek bir durumları yok yani. Sana zarar veremiyorlar.
Seni çok fazla sinirlendirmesinler. Yoksa onlar sana zarar veremez ama <laughs> sen onlara zarar verebilirsin. Haydi bakalım. Şimdi bir de soru cevapları yapayım ben bununla. Diyor ki şöyle hepsini bir dökelim. Şimdi burada diyor ki birilerine karşı, yani iş yerinde olabilir muhtemelen, iş, para, kariyer diyor. İş yeriyle alakalı birilerine hırslanmış olabilirsin. Ama burada diyor ki şimdi evet çok hırslanmışsın ama biraz da gerçekçi olarak ilerlemen lazım diyor. Mesela diyor planlı ilerle, sakın böyle e, bodoslamasına dalma hiçbir şeye. İş, para, kariyer konularıyla ilgili bu hırslandığın olaylar, iş yerinde birileri seni sinirlendirmiş gibi. Fakat diyor sen diyor bir güçlenme dönemine giriyorsun. Burada senin için bir yenilenme var. Evet, birazcık fedakarlık yapmak zorunda kalabilirsin. Aslında duygusal olarak yorulmuşsun. Çünkü eski mevzular, eski konular tekrar tekrar gündeme geliyor. Çok çalışacağım bir sürecin içerisine girmişsin. Burada senin için eski konular, yani böyle biraz daha geçmişe gitmek, geçmişte yapılan hataları falan düşünmek önemli olacak diyor. Aşk konusunda sorunlar varsa bununla ilgili çözüm yolları geliyor. İlahi sistem tarafından evet korunuyorsun. Sosyal çevrende bazı insanları hayatından gönderecek olabilirsin. Tabii ki bu hayatından gönderecek olduğun insanlar belki bir dönem çok samimi olduğun insanlar da olabilir. Bundan dolayı biraz da zorlanabilirsin ama diyor ki merak etme, güzel olacak diyor. Yani ne oluyorsa ne yaşıyorsan senin hayrına oluyor, unutma diyor. Hayallerinin peşinden gideceğin bir dönemin içerisine girmişsin. Bir büyüme dönemindesin. Sabırlı ol. Sabırlı ol, sabret, mücadelelerinin, yani böyle gizli düşmanlarınla biraz mücadele edecek olabilirsin. Ama burada diyor ki buna hepsinden özgürleşeceksin, merak etme. Ama burada dikkatli olmak önemli. Hanende huzursuzluklar varsa diyor ki tartışmalardan, kavgalardan uzak dur diyor. Sezgilerin, rüyaların çok güçlü. Birileriyle ilgili ilahi adalet bekliyorsan bu ilahi adalet tecelli etmeye başlıyor. Sen kendin bunu gözlerinle göreceksin zaten diyor. Şüphelendiğin insanlarla ilgili riskli kararlar alma, daha konforlu, daha güzel bir hayata çekiliyorsun. Burada diyor ki daha güzel bir şekilde de destekleniyorsun diyor. Yani hem ilahi sistem tarafından korunuyorsun hem de gerçekten desteklendiğinde bir sürecin içerisindesin diyor. Hadi bakalım soru cevaplarımızı da yapalım. Şöyle sorularımız neredeydi?
Şurada bir taraftan da kendime kahve yaptım, içiyordum. Bir kere bile olsun şu kahveyi sıcak içemiyorum yani var ya. Hiç ben böyle oturup da şu evde oturup da şöyle bir güzel güzel bir sıcak kahve içtiğimi hatırlamıyorum yani. O kadar çok şeyler üstüme yıkılmış ki bir kere bile sıcak içemedim şu kahveyi. Bak kaç yaşımdayım. Hı, hadi bakalım. Benimle çalışmaya hazır mısın? Bir de şimdi gördünüz mü şu sarkaca falan <laughs> şeytan işi meytan işi dediler ya. Benimle çalışmaya hazır mısın? Şimdi demiş ki ben Erdal eşimle boşanma olacak mı? Peki bu boşanma iki bin yirmi beş yılı içerisinde mi olacak? Boşanma olacak, iki bin yirmi beşte olacak diyor. Peki hangi ayda olacak? Sanki Eylül, Eylül ayı gibi olacak diyor. Ben Gönül demiş eşimle aramızdaki soğukluk. Ben Gönül eşimle aramızdaki soğukluk gidecek mi? Gidecek. Peki eskisi gibi olabilecek miyiz? Tabii ki maalesef olamayacaksınız diyor. Şöyle düşünün. Yani her seferinde kırıldığınızı düşünürseniz hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. O kırgınlıklar maalesef ki hiçbir zaman geçmiyor. Evet, hep yaralar kalıyor. Şimdi burada Trapzip demiş ki ben evimi satıp ev alacak mıyım? Evet. Peki bu iki bin yirmi beşte mi olacak? Evet. Peki ne zaman evini satıp ev alacak? Göster bize. Temmuz Ağustos gibi diyor. Aklımdaki kişiyle barışmak var mı? Evet var diyor. Peki aklındaki kişiyle Mart ayının sonuna kadar barışacak diyor. Arada üçüncü kişi var mı diyor. Hayır yok diyor. Onunla birlikte mi diyor. Hayır diyor. Ben gele ne diyor? Bana gelecek. Ha, bana gerçek sevgisi var mı? Peki dönecek mi demiş. Evet, dönecek sevgisi de var. Ben Kadir tarlamı satabilecek miyim demiş. Evet satacaksınız. iki bin yirmi beşte mi satacak? iki bin yirmi beş hangi ayda tarlayı satacak? iki bin yirmi beş Temmuz'da. Bu arada arkadan da sürekli mesajlar geliyor. Duyuyorsunuz. Çünkü birisine söz verdim. Ben unuttum. Ona fal bakacaktım. Zahir Alişan'la evlenecek mi demiş. Evet evlenecek. <clears throat> Unuttum yani, yazıp yazıp duruyor. Şimdi Mehriban Hasanova demiş ki mahkemem ne zaman sona erecek? iki bin yirmi beşte mahkemesi sona erecek mi? iki bin yirmi altıda mahkeme sona erecek. Miras paramı alacak mıyım? Evet alacaksın. O parayla ev alabilecek miyim? Evet alacaksın. Peki bu iki bin yirmi beşte mi iki bin yirmi altıda olacak? Ben Ayfer müstakil ev sahibi olabilecek miyim? iki bin yirmi beşte mi? iki bin yirmi beşte ne zaman? iki bin yirmi beş ne zaman müstakil ev sahibi? Ağustos gibi. Ceren Bayar demiş ki kızım Ceren üniversiteyi, üniversiteyi kazanacak mı? Evet kazanacak. Ne zaman mı?
Üniversite sınavları ne zaman <laughs> bilmiyorum. Üniversiteyi iki bin, iki bin yirmi beşte üniversiteyi kazanacak mı? iki bin yirmi beş ne zaman kazanacak üniversiteyi göster bize. Haziran'da mı diyor ne? Haziran diyor. Arife Yanardağ demiş ki kızım ev alacak mı? Evet alacak. Peki iki bin yirmi beşte mi alacak bu evi? iki bin yirmi beşte. iki bin yirmi beş ne zaman alacak? iki bin yirmi beş Mayıs Haziran gibi. Peki demiş ki mahkemeyi kazan- ne zaman kazanacağız? Mahkemeyi kazanacaklar mı? iki bin yirmi beşte mi? Değil. iki bin yirmi altıda. Ben Ayşe, ben ne zaman ayrı eve çıkacağım? Ayşe iki bin yirmi beşte ayrı eve çıkacak mı? iki bin yirmi altıda Ayşe ayrı eve çıkacak mı? Vallahi ayrı eve çıkmak yok biraz daha. Ee, peki boşanma olacak mı? Şimdilik boşanma da yok. Ee, Cansu demiş ki sevdiğim kişi beni gerçekten seviyor mu? Evet seviyor. Peki sonlu, sonları hayırlı, güzel, iyi bir şekilde olacak mı? Evet olacak, sonunuz hayırlı. Nedim Güçlü demiş ki annemlere miras kalan yerler satılacak mı? Evet satılacak. iki bin yirmi beşte mi satılacak? iki bin yirmi beşte. Ne zaman? iki bin yirmi beş Ağustos'unda. Bana iftira attılar. Temize çıkacak mıyım demiş. Evet çıkacaksın. İhanete uğruyor muyum demiş. Hayır uğramıyorsun. Bu yıl borçlarım bitecek mi demiş. Evet bitecek. Refika Yelpaze demiş ki yakında yeni iş bulabilecek miyim? Evet bulacaksın. Asuman Karakaş demiş ki kardeşimden miras paramı alabilecek miyim? Evet alacaksın. Peki iki bin yirmi beşte mi alacak? Evet. Peki ne zaman? Asuman kardeşinden miras hakkını Haziran'da alacak diyor. Selma Öztürk demiş ki eğitimini aldığım işten, ha pardon, oğlum eğitimini aldığı işten para kazanabilecek mi? Evet. Peki oğlum yoksa şu anda yaptığı işten mi kazanacak? Eğitimini aldığı işten. Gülfidan demiş ki oğlumun ayrıldığı kızla ilgili düşüncelerimde haklı mıyım? Evet haklısın. Sevim Yılmaz demiş ki teyzem Günay'ın eşiyle arası düzelecek mi? Hayır düzelmeyecek. Peki ayrılık var mı? Hayır ayrılık da yok. <clears throat> Gülşat Karayel demiş ki bu hafta beklediğim para gelecek mi? Evet gelecek. Hatun Altun demiş ki kurban kesecek miyiz? Evet keseceksiniz. Ben Nüket Mehmet'le evlilik olacak mı? Evet olacak. iki bin yirmi beşte mi olacak evlilik? iki bin yirmi beş. iki bin yirmi beş hangi ay? iki bin yirmi beş Temmuz. Gönül demiş ki kızımda büyü nazar var mı? Hayır yok. Çok da soru varmış. Oku oku bitmiyor. Evet, ben bu kadar yazıyı okula giderken yazmamıştım. Yani yazsaydım var ya, Ben Sevda demiş ki emekli olacak mıyım? Evet olacaksın. Peki ne zaman? iki bin yirmi beşte mi emekli olacak? iki bin yirmi beş hangi ayda Sevda emekli olacak? Diyor ki inşallah iki bin yirmi beş Ekim gibi. Hadi bakalım hayırlısı. Kalbimdeki kişi beni seviyor mu? Evet. Kalbinde benden başka birisi var mı? Kalbinde hayır yok. Gülistan İnce demiş ki annem komada, annem komada iyileşecek mi? Şimdi ne diyeyim yani, keşke bunları sormasanız bana. Ben gerçekten üzülüyorum. İnşallah iyileşir ama bu hayır diyor yani. İnşallah iyileşir. Arife Yanardağ demiş ki kızım ev alacak mı? Arife Yanardağ'ın kızı ev alacak mı? iki bin yirmi beşte mi alacak bu evi? Bunu sor, yaptık biz bunu. Ne zaman alacak? Mayıs Haziran gibi. Gülayşe demiş ki Gülay S. Kızım L G S sınavında güzel bir liseye kazanacak mı? Evet kazanacak. Taşınma durumu nasıl olacak? Taşınma durumları varmış, olacak mı? Evet olacak. İş başvurum kabul olacak mı? Evet olacak. Gök, Gökçe ne zaman ev alacak? Gökçe iki bin yirmi beşte ev alacak mı? iki bin yirmi altıda alacak. Luna, Luna mı? Luna yazlık alacak mı? Alacak. Peki iki bin yirmi beşte mi alacak? <clears throat> Ne zaman? iki bin yirmi beş Ağustos'unda. <coughs> Gönül, ha, Günay Gül demiş ki Ziliyet Mahkemesi var. Kazanacak mıyız? Evet. Bak şimdi gene benimki geldi. <coughs> Demiş ki Ziliyet Mahkemesi var. Kazanacak mıyız demiş. Evet. Kazanacaksınız. Peki demiş ki hayırlı olacak mı? Evet olacak. Peki bu iki bin yirmi beşte mi? Ne zaman? iki bin yirmi beş Haziran Temmuz. Haziran Temmuz gibi diyor. <coughs> Şeyma Gül <coughs> midemde ülser var. İyileşecek mi? İyileşmeyecek. Peki ameliyat mı olacağım? Hayır, ameliyat da olmayacaksın ama iyileşmeyecek de. Belki küçülebilir. Nimet Aslan kızım evlenecek mi? Evlenecek. iki bin yirmi beşte mi? Evet. Türkan Kırkalı satamadığım Antalya'daki ev iki bin yirmi beşte satılacak mı? Ne zaman? <clears throat> O da Eylül gibi. Emel Gülseven demiş ki benim oğlum işten çıktı. Marina'ya hangi ayda başlayacak? Bu iki bin yirmi beşte Marina'ya evet. Marina'ya hangi ayda başlayacak? Haziran'da.
Emel Gülseven, ha, pardon onu yaptık. Aysel Yaylagül demiş ki Volkan Can Demirel Ayşe ile evlenecek mi? Evlenecek. iki bin yirmi beşte mi evlenecekler? Evet. Hangi ayda evlenecekler? Eylül'de. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.